Herkese merhaba arkadaşlar. Berattly YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine karşınızda Efootball içeriğiyle olacağım. Bugün Show time paketi geldi biliyorsunuz. İçinde Haaland, Harry Kane ve Rodrygo'nun olduğu Haaland paketi, Show time paketi. Ondan top açılımı gerçekleştireceğim. İşte oyunculara bir bakalım. İçinde ne var diye. Ben Haaland'la ilgili daha sonra bir video çekeceğim. Sizinle bu oyuncuların seviyelerini paylaşacağım. <clears throat> Bir oyunculara bakalım. Hemen top açılımına geçip başlayalım isterseniz. Bir taktik deneyelim. Kendimizce geçen hafta Beckham'ı çıkardığımız taktiğe benzer bir taktik deneyelim. Bakalım bu sefer çıkacak mı? Evet, oyunculara gidiyorum, geliyorum. Gidiyorum, geliyorum. Marquinhos'a geldim. Rodrygo'ya geldim, seçtim. Yine 900 iptal, 900 iptal, 900 iptal, 900 iptal, 900 iptal. Bakalım tek atabilecek miyiz? Evet, içeride bir şey görünmüyor. Aa, özel oyuncu geldi. Hem de iki tane. O zaman top açılımına devam edelim arkadaşlar. Hemen tekrar top açılımını sürdürelim. Biraz böyle inatlaşıyor oyun benimle. Ben de onunla inatlaşıyorum. Bir Epic gelene kadar, daha doğrusu Show time gelene kadar bir açmaya çalışalım. Yine bir taktik deneyelim bakalım. Bu sefer 100 ile deneyelim. 100 iptal, 100 iptal. Geldi mi bir şey? Oo, yine özel oyuncu geldi. 81 seviye. 900 deneyeceğiz. Yok. Bir tane daha yüzlük deneyebiliyoruz şu an. Yüzlük deneyelim. İptal, 100 iptal, 100. Evet. Maalesef gelmedi. Evet. Bir yine başka bir taktik deneyelim. Rodrygo'ya girdik. Harry Kane'e, Haaland'a, yine RODRYGO, yine Harry Kane, Haaland.
Özel oyuncuya tıkladık. Yine Rodrygo'ya tıkladık. Harry Kane, Haaland. Geri çıktık. 900 dedik, iptal. 900 iptal. 900 iptal. Ve taktik deniyoruz. Umarım <laughs> bir işe yarar. Hani çok bir işe yaradığını düşünmüyorum ama yine deniyoruz. Bastık bakalım. Geliyor mu bir şey? Hayır. Gelmiyor. Döner mi acaba? Bir bekleyelim bakalım. Döner mi? Hayır, dönmüyor. Bruno Fernandes geliyor. Evet. Ne yapalım? Bir tekrar bakiye yükleyelim. Gelelim hemen. Evet, tekrar bir yükleyelim. Tamam. Biraz inatlaştı oyun bizimle. Biz de onunla inatlaştık. Epic gelene, Show time gelene kadar bir deneyelim bakalım. 100 iptal, 100 iptal, 100 iptal. Açtık bakalım tekliden. Bir şey geliyor mu? Fake atar mısın? Atmaz. Atar mısın? Yok, atmazsın. Evet, bir yine onlu paket açalım arkadaşlar. Rodrygo'ya çıktık. Harry Kane'e girdik çıktık. Haaland'a girdik çıktık. Özel oyuncuya girdik çıktık. Özel oyuncuya girdik çıktık. Yine bir taktik deneyelim. 900 iptal, 900 iptal, 900 iptal, 900 iptal. Bu sefer 100'ü de deneyelim. 100 iptal, 100 iptal. 900 bastık bakalım. Geliyor mu bir şey? Geliyor mu bir şey? İçerisi yeşil yanıyor ama döner mi ki acaba? Döner misin? Ah, dönmedi. Kim geliyor? Nico geliyor. Nicolas Gonzalez. Evet, belli ki yoracak bu sefer. Geçen hafta teklide verdi ya, bu hafta yoracak. Evet, bir hemen bir yükleyip geldik. My Club. İki tane yüzlük deneyelim bakalım. Gelir misin? Gelmezsin. Konami şaşırtmıyorsun. Konami ocağımıza incir ağacı dikiyorsun. Yine bir yüz deneyelim.
Geliyor musun? Hayır, gelmiyorsun. Fred Fenerbahçe'den. Fred'imiz geldi. Bir de 900'lük deneyeceğiz. Yani bir onlu paket deneyeceğiz. Bakalım gelecek mi? Yine bir taktik yapalım. Bütün Showtime'lara girip çıkalım. Özel kartları da yine aynı şekilde 900 iptal, 900 iptal, 900 iptal, 900 iptal, 900 iptal bastık. Oyun biraz duraksadı. Ve evet. Showtime geliyor. Bakalım kim geliyor? Hepsine razı mıyız? Hayır. Ve RODRYGO geliyor. 900 futbol puanla, futbol puanla Rodrygo'yu buluyoruz. Yani Haaland da olabilirdi. Harry Kane de olabilirdi. RODRYGO da fena değil. Onu deneyeceğiz. Bakalım. Oo, bir de özel kart da vermiş yanında. Bayağı üstten verdi de bayağı verdi hem de. <clears throat> Bir isterseniz Rodrygo'yu bir şey yapalım. Bir kitleyelim önce. Nereye gitti? Hı. Alınma sırası diyelim bakalım. Sırala. Alınma sırası. Ya olmadı. Alınma sırası tekrardan. Kaçıncı topta gelmiş acaba? Yani 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 700 futbol puanımızı yemiş. Neyse, sağlık olsun. Geldi sonuçta RODRYGO. Kitledik mi? Kitledik. Bir fullleyelim hemen bakalım ne olacak. Otomatik fullledik. 97 görünüyor. Güçlendirmesi çalıştığında kaç oluyor? Ona bir bakalım. Bir de takımımızda bakalım. Yine buradan bir 98 olmuş. Alalım kadromuza. 102. Özelliklerine bir bakalım. Verimli kanat olarak gelmiş. Sağda, solda, forvette özellikleri iyi. 102 seviye. 90 ofansif farkındalık, top kontrolü 96, top sürmesi top 97, bitiricilik 86 iyi gayet. Hız hızlanması gayet iyi. Dengesi 90, dayanıklılığı biraz düşük kalmış. Becerilerine baktığımızda öyle göze çarpan bir becerisi <clears throat> yok.
Evet, 102 Rodrygo'yu bulduk. Tekrar özelliklerini kontrol edelim mi? Verimli kanat gelmiş. GF çıkarıp oynatabilirim ya da Santrafor'da da oynatabilirim. Evet arkadaşlar, videomun sonuna geldim. Beğenip abone olmayı unutmayın. Yeni bir videoda karşınızda olmak üzere. Hoşçakalın.